Mercan adında küçük bir sincap vardı. Her şeyin rengini çok merak ederdi. Bir sabah uyandığında ormanda hiç görmediği yepyeni bir renk arayışına çıktı. Mercan ormanda koşarken parlak kırmızı bir şey gördü. Bu neşeli kırmızıydı. Kırmızı, "Ben kırmızıyım, en sıcak ve en güçlü rengim," diye bağırdı. Biraz daha ilerledi ve bu sefer güneş gibi parlayan bir şeyle karşılaştı. Bu da enerjik sarıydı. Sarı, "Ben de sarıyım, en aydınlık ve ışıl ışıl rengim," dedi. Mercan, "Siz ayrı ayrı çok güzelsiniz ama acaba ikiniz birleşince ne olur?" diye sordu. Kırmızı ve sarı birbirlerine baktılar ve gülümsediler. Kırmızı bir damla, sarı da bir damla verdi. Tam ortada buluştular ve şap diye karıştılar. İşte sihir gerçekleşti. Kırmızı ve sarı birleşince yepyeni ışıl ışıl bir renk ortaya çıktı. Bu turuncuydu. Turuncu renk fısıldadı. "Ben turuncuyum. Kırmızının sıcaklığı ve sarının neşesiyim. Beni nerede bulabilirsin?" Mercan etrafına baktı. Tam o sırada bir ağaca baktı. "İşte buradasın," dedi. Yaz bitmiş, sonbahar gelmişti ve ağaçların üzerindeki yapraklar ateş gibi turuncu olmuştu. Sonra karnı acıktı. Bir ağacın dalında parlak turuncu bir meyve gördü. Kocaman yuvarlak bir portakal. "Tadın da senin gibi taze ve parlak," dedi Mercan. Az ileride büyük yuvarlak bir şey duruyordu. Kocaman bir bal kabı. Mercan gülümsedi. Turuncu, kırmızı ve sarının ona verdiği en güzel hediyeydi. Artık Mercan turuncuyu nerede bulacağını çok iyi biliyordu.